Kız tut.
Islak değil, değil mi?
Yok yok, ha çek. Çek. Kız çek, şöyle çek. Ha. Gel kız az ileri gel. Ha.
Ondan çek.
Bak. Çek. Ece şöyle çekeceğim bak. Aha. Şöyle. Ha. Tut bunu tut. Tut bunu, ondan geleceksin. Ha tut şuradan tut ama yukarıdan. Sen sıkacaksın. Hadi çek.
Ben sıkamıyorum ki, benim gücüm yok.
Ece beni hep o. Sen sağarsan bu kova dolar işte.
Hani yemeği bitti mi? Yok, daha var. Hadi sen yemini ye.
Gel gel sağ gel sağ gel. Ha, tut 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 o yemini ye. Ha, sık sık böyle geleceksin.
Ben sıkamıyorum.
Tut beraber sıkalım. Tut. Aha gördün mü?
Ben şundan.
Tamam dur. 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 Aha gördün mü? Ana sağdı ya lan. Hadi sağ. Tut şunu. Tut şöyle. Ha. Sık.
E bunlar süt bitmiş. Onlar bitmiş güzel
Hadi öbürlerini yapalım. Gel.